Evet arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Hızlı bir giriş yaptık. Bu ara tişörtüm Legal Power. Hemen hızlı konuya giriyorum arkadaşlar. Fazla zamanınızı almamak için. Bugünkü konumuz enflasyon nasıl düşürülür? Milletin ekonomisi nasıl düzeltilir? Yani benden süper bir Maliye Bakanı olur, Ekonomi Bakanı olur. Devletimden çok da bir şey istemiyorum. Ufak bir ücretle, yani 50-100 bin liralık bir ücretle 6 ayda eğer, bak şu garantiyi de veriyorum. 6 ayda eğer enflasyonu sıfır hatta eksiye düşürmezsem Taksim Meydanı'nda beni de assınlar arkadaşlar. Kaba konuşmuyorum. Siz anladınız onu. Şimdi gelelim Maliye Bakanı olursam neler yapacağıma, enflasyonu nasıl düşüreceğime. Bu düşer mi düşmez mi yorumlarınızı da bekliyorum. Yani ben de Maliye Bakanı olur mu bu söyleyeceklerimden sonra? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de ev kiraları çok yüksek. Yerine göre 15, 20, 30, 40 böyle aldı başını gidiyor hesabı. Şimdi ben Maliye Bakanı olursam vatandaşıma şöyle bir fikir vereceğim. Abi gidip de 20 milyon, 15 milyon kira vereceğinize alın bir çadır. Bugün 20-30 bin lira çok manyak bir çadır alınır. Büyük şehirlerde yaşayanlar veya küçük yerlerde yaşayanlar bir belediye parkına veya böyle bir kenara köşeye çadırınızı kurun. 20 bin lira kira vereceğinize çadırda yaşayın kardeşim. Bak 20 bin liradan kurtarırsınız. Yani 15-20 bin liraya aldığınız bir çadır size 3-5 sene gider. 3-5 sene sonra yenilersiniz. Ha diyeceksiniz ki hocam bu sefer belediye bize parklarda çadır kurmamıza izin vermeyecek. Abi şimdi o belediyenin onu fark etmesi 15-20 gün bir ay sürer. Baktınız belediye geldi, kaldırırsınız. Götürürsünüz başka bir parka kurarsınız. Veya işte boş bir arsaya kurarsınız. Bu şekilde ömrünüzü geçirirsiniz. Şimdi bizim insanımız da herhalde çok fazla zeki değil, bilmiyorum. Yani abi şimdi 20 bin lira kiraya verilir mi? Verilmez. Bu dediğimi yaparsanız Türkiye'de kira sorununu da o biçim çözmüş olacağız. Ve milletime, vatandaşıma da ekonomilerini nasıl düzelteceğini bu şekilde söylemiş olacağım. Kira sorununu çözmüş olacağız. Şimdi gelelim ikinci olaya, gıda olayına. Biliyorsunuz gıda olayı Türkiye'de bayağı pahalı. Ama tabii ki ekonomiyi yönetememek, vatandaşımız yani kendi ekonomisini yönetememek aslında kendi suçu. Yani ben sadece fikir vererek bile enflasyonu sıfırın altına düşürmezsem dediğin gibi Taksim'de beni ne yaparsalar yapsınlar abi. Şimdi adam mesela bazıları diyor ki bilhassa bizim spor camiası.
Abi hocam et yemiyoruz. İşte et alamıyoruz. Et dünya para bilmem ne. Ya oğlum bak. Şimdi bir defa sizde akıl olsa et yemezsiniz. Bence de devletin ete ki ben gelirsem öyle yapacağım. %1000 zam yapacağım abi. Vatandaş et yemesin. Çok parası olan yesin. Sıkıntı yok. Yani şimdi eti yiyorsun. Bu sefer kolesterolün yükseliyor. Kolesterolün yükselince de doktora gidiyorsun. Doktor sana bir reçete yazıyor. Kolesterol hapı alıyorsun. Hem devlete zarar veriyorsun hem kendi kalbine zarar veriyorsun. Yemeyin abi yani. İki türlü zarar yani. Ha yiyenler için de yarın bir gün hasta olacakları için doktora gidip sayın doktorlarımızla meşgul edecekleri için ete mecburen %500, %1000 neyse zam yaptığımız zaman hem vatandaşımızın ekonomisini düzeltmiş olacağız hem de gereksiz sağlık harcaması devlet yapmamış olacak. Bunu böyle, bilmiyorum fikrime katılacak mısınız? Artı ekmek çok pahalı. İşte millet halk ekmek kuyruklarında sıra bekliyor. Bilmem ne yapıyor. Ya bunlar da çok cahilane olaylar. Burada da milletime bir fikir veriyorum. Hatta bunları yapın. Bak yemin ediyorum benim Maliye Bakanı olmama da gerek yok. Enflasyon eksiye düşmesi adam değilim. 6 ay veya bir sene içinde. Şimdi ekmeği yiyorsun. Ekmek karbonhidrat biliyorsunuz. Fazla yediğiniz zaman vücuttaki şekeri yükseltiyor. Bilmem ne yapıyor. Bu sefer millet şeker hastası oluyor. Hem vatandaşımız sağlığını kaybediyor. Hem de dediğim gibi hastanelere gidip yani şey gibi oluyor, tamam mı? Bedava doktorları da meşgul ediyoruz. Hem devletin sağlık harcamasını da arttırmış oluyoruz. Bu şekilde yaptığınız zaman veya ekmeği çok az yiyip yani günde bir iki dilim yiyip sabah da bir çorba içtiniz mi 24 saatte size bu yeter. Hani kaldı ki bir de burada şimdi mesela adam yiyor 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 kardeşim eti, işte ekmeği, tatlıyı, bilmem neyi, kılı, yünü. Bu sefer ne oluyor? Kilo alıyor, gidiyor spor salonuna. 1500-2000 lira spor salonuna veriyor. Bir de orada bedava yere bir efor sarf ediyor. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman ekmek yemeyip, et yemeyip birçok gıda maddesi mesela şekerden kıstığımız zaman şeker acayip kilo yapar biliyorsunuz. Adam yiyor şekeri. Ondan sonra gidiyor efendim spor yapacağım, kilo vereceğim. Hiç gerek yok. Bedava yere kendinizi yormayın arkadaşlar. Şekere de %2000 zam yapacağım. Vatandaş yemesin. Bunu yaparak hem devlet fazla vergi alacak hem de vatandaşım sağlığına kavuşmuş olacak.
Bu iş bu şekilde arkadaşlar. Diğer yönlerini bir sürü şeydi mesela. Araba, mazota. İlk önce onu söyleyecektim de unuttum. Şimdi söylüyorum. Abi şimdi vatandaş arabayla geziyor bak. Bu da sağlık için çok çok önemli. Mazot şu anda 41 lira civarında yanlış hatırlamıyorsam. Hemen gelir gelmez ben bunu 70 lira yapacağım abi. 60 veya 70 arası. Tabii ki mazot sarfiyatı biraz düşecek ama bizim millet yine arabadan, lüksünden vazgeçmez. Yine devam edecek. Yine bilmi eğer araba kullanmıyorsalar, baktım ki karıştırdım olayı biraz. Vatandaş yine şey yapıyordu, bir 30 lira daha zam yapacağım. Bu ta ki şey böyle millet artık yüzde 80'i Türkiye'nin arabaya binmeyecek hale gelene kadar zammı yapacağım. Hem buradan devlet kazanacak hem de milletimiz kazanacak. Nasıl kazanacaksa bilmiyorum. Enflasyonu da düşürmüş olacağız. Satış olmadığı için fazla. Ha ne olacak bu sefer şimdi? Adam arabaya benzinini koyuyor. Lastik aşınıyor. Bu sefer lastik aşındı mı lastik almak zorunda. Araba arıza yapıyor. Ona bir dünya masraf. Ondan sonra ekonomi düzelmiyor. Düzelmez tabii oğlum. Siz doğru dürüst kendinizi yönetemiyorsunuz ki. İlla sizi yönetecek birisi olması lazım yani. Şimdi güzel güzel yollar yapıyorsun. Arabalar gidiyor, yollar aşınıyor. Bu sefer karayolları bir dünya masraf yapıyor yol yapmak için. Yol tamiratı yapmak için. Hiç gerek yok. Vatandaş arabaya binmeyin. Bak şimdi burada da çok önemli. Adam sabah mesela servisten işe gidiyor veya arabasıyla gidiyor. Abi bin bisiklete eğer iş yerin biraz uzaksa. Pedal çevir, bak spor salonuna gitmene de gerek yok. Artı o biçimde sağlıklı olursunuz bence. Bir de bedava yere egzoz gazı salıyoruz. İşte ozon tabakası deliniyor. Uzayda şöyle oluyor. İşte kutupta buzullar eriyor. Abi eriyecek tamamına kadar. Herkesin egzozundan duman çıkıyor abi. Havayı ısıtıyoruz yani. Binlerce araba düşünün. Bunlar egzoz gazıyla. Ondan sonra kar niye yağmıyor? Yağmaz tabii abi, her taraftan sıcak hava. Kar bir kilometre yukarıdayken eriyor zaten, yağmur olarak düşüyor. Bunu da şimdi bilim adamları bilmiyorsa bu da benim suçum değil yani, tamam mı? Yani tüm dünyadaki bütün arabaları kaldıralım. Yemin ediyorum kar da yağar, yağmur da yağar. Süper olur. Başka ne sıkıntılarımız var? Gıda maddelerinin birçoğu şeker dedik. Gereksiz çikolata, işte baklava bilmem ne. Ya bunlar zaten şeker olayı insanı geberten bir olay. Çikolataymış, cipsmiş, bilmem neymiş hiç gerek yok. Bunları da kaldıracağız arkadaşlar.
Veya vergilerini çok yükselteceğiz ki millet alamasın. Gerçi bizim millet yine alır. Bir şeyler yapar yine alır. Bir de ev kirası için şunu diyeceğim. Mesela adam 3-4 milyon İstanbul'da ev kirası veriyor. Ev fiyatları 6 milyon 7 milyon çıkıyor. Ya kardeşim bak, bu kadar aklınız yoksa ben size ne yapayım abi? Yani Türkiye'de bir akıllı bensem size de akıl vermek benim görevim. Vatandaşımı uyarıyorum. Gidin alın abi en kral bir karavan, yani sıfır bir araba alsanız 2-2,5 milyon civarı veya 2000 lira. Biraz daha dandik arabası olursa 1 milyona da karavan alınır. Şimdi burada 2-3 türlü şey kazanmış olacaksınız bakın. Şimdi İstanbul'da adam çocuğu servisten okula gidiyor. Senin karavanın var. Sabah çocuğunu hanımını da öğret araba kullanmayı. Çocuğunu servise bıraksın. Oradan kocasını işe bıraksın. Ondan sonra da canı neresi istiyor? İstanbul manzaralı bir yer, Boğaz manzaralı bir yere çeksin abi. Otoparka denizi seyretsin. Yaz geldi, tatile gidin. Bakın evinizi Bodrum'a taşıyorsunuz düşün. Tepe bir yere çıkın, Bodrum'u seyredin. Tatilinizi yapın. Yani 6-7 milyon bir eve vereceğinize çadır misali gibi, biraz parası olanlar için tabii. Çadır misali gibi her gün İstanbul'un veya İzmir'in veya her nerede yaşıyorsanız değişik yerlerinde bir sürü eviniz varmış gibi olursunuz. Bak şimdi bu akıllı herkes akıl edemiyor bu olayı. Yani ben şimdi İzmit'te yaşıyorum. Abi bir gün Gebze'de yaşarım. Bir gün işte Karamürsel'de yaşarım. Bir gün bilmem nerede yaşarım. O biçim bir hayat. Bu da insanların ekonomisini bayağı bir düzeltir. Bu pozisyonda da ev kiraları da, çünkü her kimse ev almayacağı için ev kiraları ve arsa fiyatları da düşecek arkadaşlar. <clears throat> Yani dediğim gibi sabahleyin yani çok yemek yemek sağlığa zararlı olduğu için az yediğimiz zaman ne kolesterolümüz olacak, ne şekerimiz olacak, ne bilmem neyimiz olacak. Hastaneler mecburen kapanacak. Devlet bunlara masraf etmeyecek. Bu da ne olacak? Devletin harcamalarını kısmış olacak. Yani bu tip olayları dikkate aldığınız zaman eminim ki bu videoyu seyrederken diyorsunuz ki ulan Kadir Hocam senden Allah razı olsun. Biz bunları akıl edememişiz diyeceksiniz. Yani sonuçta yukarıdaki, yani Türkiye'deki 3-5 milyon insan çok rahat yaşasın kafasına göre. Diğerleri mesela, diğerleri çok önemli değil. Yani bu dediğim gibi dümenden yaşar. Sabahları mesela adam 4-5 çeşit kahvaltı, peynir, ezine peyniri, kaşar peyniri, hiç gerek yok abi. Sabahları dümenden bir çorba, mercimek çorbası. Tamam mı? Yarım dilim ekmek. Çekin gidin mideniz ısınsın, çekin gidin işinize. Öğle yemeğine gerek de yok. Niye? Çünkü vücut zorlanıyor. Bedava yere metabolizmanız şaşırıyor yani. Yok tatlıya bilmem neye falan filan. Bir de akşamları patates, Atıyorum yanına soğanla çok güzel gider atsanız. Bir patates, bir yarım soğanla. Gerçi onlar da bayağı pahalı ama onlara bir ufak indirim yapabiliriz. Yediğiniz zaman bak yemin ediyorum sağlığınızda 10 numara olacak. Şimdi gelelim bir de sigara ve alkol olayına. Abi %1 milyar zam yaparım. İçmesin abi millet sigara. 50, 55 lira nedir abi? Sen kendini zehirleyeceksin, havayı zehirleyeceksin diye biz sana bedava sigara veremeyiz ki. 55-60 lira değil, bunu 200-300 lira yapacağız. Hem milletin sağlığını korumuş olacağız, hem de bunu satabilirsek o fiyatta bu sigarayı, o devlet o biçim şey kazanmış olacak, vergi geliri olacak. Alkol, akıllı başınızı denyo yapıyorsunuz. Hiç gerek yok. İçenler de vergisini versin. Zaten millet 5-600 lira, 1000 lira, 2000 lira oldu mu içemeyeceği için bence de içmesinler zaten. Bu şekilde eğer yaptığımız zaman emin olun enflasyon 10 numara düzelecek. Bak buna kesinlikle siz de bana hak verdiğinizi kesin inanıyorum. Artı mesela 10 bin lira emekli maaşı alıyor emekli. Tabii bunun 20 bin lira var, 30 bin lira var, 40 bin lira, hatta 50 bin lira bile emekli maaşı alan var. Ben işçi kesimi için söylüyorum bunu. Abi şimdi 40 bin lira, 30 bin lira nedir ya? Hatta 10 bin lira da çok da. Hadi herkesi 10 bin liraya düşüreceğim abi. Devlet atıyorum ayda 1 milyon dolar veriyorsa şey, bu düşecek 200 bin dolara. 10 bin lira neyinize yetmiyor abi? Yok evde doğalgaz ödeyemiyorum, elektriği ödeyemiyorum. Ya abi elektrik nedir? Yani 200 sene evvel elektrik mi vardı? Kapatın lambalarınızı. Alın iki tane, üç tane bir kutu mum. Şu anda da ucuz, gerçi çoğaldığı zaman pahalaşır ama bir tane mum yakın. Bakın dalganıza abi yani. Bedava yere elektrik harcama ne? Doğalgaz olayı. Sabah işe gidiyorsun, evde zaten kimse yok icabında. Akşam da battaniyeyi sarın, uyuyun abi. Veya kalın giyinin. Bedava yere doğalgaz da vermeyin. Bak burada da ekonomi o biçim düzelecek. Yani vatandaşın ekonomisi. Evde oturanlar için, karavanda olanlar için zaten güneş paneli var. Oradan faydalanırsınız. Yani olay bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde eğer hayatımızı dizayn edersek emin olun Türkiye'de bir yıl içinde kimse bir şey almayacağı için, kimse hiçbir şey yapılmayacağı için, hiçbir şey satılmayacağı için vatandaş da belki de bu şekilde 20-30 milyon da ölecek, %90, tamam mı? Ekonomi de düzelmiş olacak. Enflasyon diye bir şeyi kimse konuşamayacak. Çünkü beyin algısı artık neyse sıfıra düşeceği için, yani adam biz yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz diye anlayamayacağı için enflasyonda kimse konuşmayacak arkadaşlar. Son olarak söylüyorum. Ben de Maliye Bakanı olur mu olmaz mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorumlarda belirtin. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.